İşte şimdi zirvedekilere İş Dünyası Kurulumuzun çok değerli bir ismiyle başlamak istiyorum. Kendisi tam e, konferansımızın adına uygun bir şekilde mobilya sektörünün zirvesinde bir isim bence. Kendi yarattıkları Doğtaş markasıyla inanılmaz bir ivme yakaladılar ve en son e, bir beş altı yıl önce de Atatürk'ün imzasıyla kurulan Kelebek Mobilya'nın da sahibi oldular. E, mobilya sektörünün gerçekten zirvede bir ismi. Alkışlarla Davut Doğan sahneye davet ediyoruz efendim sizi. Hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz.
Evet sevgili öğrenciler günaydın. E, Güne sizinle başlamak ne kadar güzel. Çok mutlu oldum, çok motive oldum. Dün de İstanbul Üniversitesi'nde bir konuşmam vardı. Yarın da Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde bir konuşmam vardı ama bir işlerim nedeniyle onu ertelemek durumunda kaldım. Bugün de aslında ben üçüncü veya dördüncü konuşmacı olabilirim. Rica ettik sağ olsun Pınar Hanım, Pınar Eczacıbaşı ve Durmuş Döven. Durmuş abi de dedi ki zaten az solistler geç çıkar, sen çıkıp dansözlüğünü yap, üvertür sanatçı olarak dedi ve beni öne sürdü. Birazdan konuşmam bittiği gibi de çıkacağım, onun için kusura bakmayın. Mektep okullarını ben çok e, yaptığı çalışmaları çok değerli buluyorum. Gerçekten e, okullar içerisinde de çok farklı. Biz de zaten mobilya sektöründe veya yaptığımız işlerde farklılık yaparak bu başarıları elde ettik. Benim de kırk iki bin tane mobilyada rakibim var ama o rakipler içerisinde bugün Biga'dan, bir kasabadan çıkıp ilk üç arasına girebildiysek işte yapmış olduğumuz farklı çalışmalar nedeniyle buralara geldik. E burada da Fuat Sami bizim çok eski dostumuzdur, arkadaşımızdır. Bildiğiniz gibi Bir Fikrin Var yarışma programlarıyla da çok gençleri hep motive etti, onları ödüllendirdi. Şimdi de bu başarısını mektep okullarına taşımış ve bizi de teklif ettiğinde İş Dünyası Kurulu olarak üye olur musunuz dediğimizde de biz de seve seve onu kabul ettik bu fikrini. Geçenlerde de sanırım iki üç hafta önce de Van'daydık. Van'a gittik. Durmuş abi de Diyarbakır'a gitti. Orada çok güzel tepkiler aldıklarını biliyoruz. Ve ben şu ana kadar yüze yakın konuşma yaptım üniversitelerde, ticaret odalarında. Van'daki kadar heyecanlı bir öğrenci topluluğu hiç görmemiştim. O kadar güzeldi ki kendimi böyle dünya lideri gibi hissettim. Dünyanın en iyi futbolcusu, dünyanın en iyi sanatçısı gibi. Öğrenciler ben konuşma yaptıktan sonra, çıktıktan sonra gelip hocam işte şuraya imza atar mısın? Dedim oğlum ben artist miyim? Hani futbolcu muyum? <laughs> İşte kimisi tişörtünü imza atmamı hisseder falan ama hakikaten çok güzel bir etkinlik oldu.
Bizim hikayemiz şöyle başlıyor. Zirvedekilerle ilgili. Biz Bigalı bir aileyiz. Kenar mahallede doğduk. Benim babam kahvecilik yapıyordu. Altı çocuklu ailenin en büyük oğlu olarak dünyaya geldim ve devlet parasız yatılı okulunda okudum. Sonra memur oldum. Devlet memuru oldum. on yedi buçuk yaşında. on sekiz yaşında olmayanlar memur olamıyor. İşte mahkeme kararıyla devlet memuru oldum. sekiz sene devlet memurluğu yaptım. Sonra içimde böyle bu devlet memurluğunun bana uygun olmadığını böyle gördüm, hissettim ve ilk girişimcilik yaparak devlet memurluğundan istifa ettim. Biga'ya geldim. Kelebek Mobilya'nın bayiliğini almak istedim. Fakat kasabada olduğu için Kelebek Mobilya'nın bayiliğini vermediler. Biz de kendi markamızı yarattık. Soyadımız Doğan olduğu için Doğtaş, Doğanlar Anonim Şirketi diye, ama burada yapmış olduğumuz çalışmalar sonucunda hani gece gündüz klasik olacak ama gece gündüz çalışarak işte günde üç dört kanepe üreterek onları kendi mağazalarımızda satarak önce bir lokal Çanakkale firması, sonra bölgesel bir marka olduk. İşte Marmara bölgesinde, sonra işte ulusal bir marka olduk. Yabancılarla ortaklık yaptık. Yabancı ortaklıklarımızla birlikte Kelebek Mobilya'yı satın aldık. Hani o gün bayilik alamadığımız kelebeği biz demek ki çok iyi bir hedef koymuşuz kendimize. Sonra satın almak nasip oldu. Bizim e, Dünya Girişimcilik Yarışması'nda Türkiye finalisti olmuştum. Onun için benim girişimcilik öyküm biraz uzun sürüyor. Yani en az bir saat bunları anlatmam gerekiyor size. Ödülümü de Bülent Eczacıbaşı vermişti. Demin de kulaklığını çınlattık Bülent Bey'in de. Tabii onu burada bu sunumuna hazır değilim. Bugünkü konsept farklı ama işte Van'daki arkadaşlara anlattık girişimcilik öykümüzü. Ne zaman arzu ederlerse kurucu başkanımız da sağ olsun bize hep onur ediyor. Nereye isterseniz gideriz. Öğrencilerimiz de bunları elbette ki paylaşırız. Bizim holding, Doğanlar Holding olarak işte bu yaşadığımız süreç içerisinde bir kenar mahalleden doğup bir, bir kasabada altı kardeşin yapmış olduğu çalışmalar sonucunda şu anda geldiğimiz noktada dört bin direkt çalışan olan, yedi yüz elli mağazası olan, kırk beş ülkeye ihracat yapan, Türkiye mobilya sektöründe ilk beş yüzde, sanayi sektörleri içinde ilk beş yüzde, mobilya sektöründe ilk üçte olan bir şirketiz. Yani mobilya şirketi, halka açık bir şirket. Sonra enerji işine girdik. Enerjide de şu anda Türkiye'nin en büyük çöpten elektrik üreten tesislerine sahip. yirmi tane tesisimiz var. Her birimiz günde bir kilo çöp üretiyor Türkiye'de. Benim için de sizin için de geçerli ortalama. Biz seksen milyon nüfuslu ülkede seksen bin ton çöpün yüzde yirmisi bizim tesislerimize geliyor. İşte İzmir, Bergama, İnegöl, Balıkesir, Bursa, Sivas, Malatya, İskenderun, işte Çanakkale'de var, Aydın'da var. Neyse biz buralarda elektrik üretiyoruz ve Türkiye'de karbon satışını yapan E, istisna firmalardan biri. Yani yapmış olduğumuz bir tür çalışmaları örnek anlatabilirim. Şimdi kimyasal geri dönüşümle ilgili bir e, Amerikalılarla ortak bir Ege bölgesinde Aliağa'da bir yatırım planımız var. Bu dışında inşaat işimiz var. Senegal'de Afrika'nın en büyük lojistik merkezini yaptık. Senegal'de biz ikinci vatanımız olarak kabul ettik ve Senegal'de mobilya fabrikası kurduk. Biga Mobilya diye. Bigalıyız. Big A aynı zamanda Büyük Afrika anlamını taşıdığı için. Böyle çalışmalarımız var dünyanın çeşitli yerlerinde ama bugünkü konumuz e, tabii ki bunlar değil. Ben size ancak gençlerle e, altı altın kural paylaşabilirim. Yani bir hayalinizi kurmak, yani girişimci hayalini gerçeğe dönüştüren kişidir benim tanımıma göre. Ve ben de bir girişimci olarak bugüne kadar neyi hayal ettiysem, ne yapmak istediysem hepsini yerine getirdim. Bunları yine e, böyle tek tek anlatma gerek yok elbette ki ama üniversitede işte öğrencilere derslerine girmek de benim bir hayalimdi, onu gerçekleştirdim. TÜSİAD'a üye olmak da hayalimdi ama TÜSİAD Yönetim Kurulu üyesi oldum. İşte bir fabrika kurmak hayalimdi, yurt dışında yatırım yapmak hayalimdi. Bir sürü yurt dışında şirketler kurduk, bir sürü yabancı ortaklıklar yaptık. Bütün hayallerimi gerçekleştirdim. Öncelikle bunu size tavsiye edebilirim. İkincisi hedefimizi belirlememiz gerekir. Yani ben ne olmak istiyorum, ne yapmak istiyorum diye. Bu hedefi belirledikten sonra buna doğru hızlıca fırsatları e, takip ederek işte araştırmacı olmanızı öneririm. Biz araştırmacı olduğumuz için işte zamanında devletin sağlamış olduğu KOSGEB kredilerinden tutun ya da yurt dışındaki fonlardan ya da yurt dışındaki ortaklıklara kadar yapmış olduğumuz bütün çalışmalarda araştırmacı olduğumuzu söyleyebilirim. Fırsatçı olmanızı öneririm. Yani fırsatları takip etmenizi öneririm. Doğru insanlarla beraber olmanızı öneririm. Çünkü akıllı insan kendinden akıllı insanlarla görüşür, konuşur. Diğer arkadaşlar maalesef yanlış bir arkadaş çevre seçtiğinizde sizi hep aşağıya çekerler. Ve sosyal olmanızı çok öneririm. Ben sosyal olan üniversitedeki ve öğrenci topluluğundaki arkadaşları Çanakkale'li olduğumuz için her, her sene o dönemdeki e, okul başkanını, yani öğrenci topluluk başkanını mutlaka işe almışımdır. Ve her yıl o arkadaşları işe alarak, onlara mentörlük yaparak o arkadaşların içerisinde bir tanesi şu anda e, bizim rakibimiz olan e, diğer en büyük bir firmanın C E O'su oldu. Ama benim öğrencimdi, ben yetiştirdim. Tabii ki orada zamanında önü tıkandığı için böyle bir seçeneği yapmıştır ama ne kadar önemli olduğunu söylüyorum ve ben de size mutlaka her birinizi bir mentor e, seçmenizi öneririm kendinizi geliştirmeniz için. Çünkü benim rakibim çok ama sizin rakibiniz de benden daha fazla. Her yıl bir buçuk milyon civarında öğrenci üniversiteyi bitiriyor. E, ama Türkiye'nin yıllık yüzde yedi sekiz büyüme şansı olmadığı için de bir kısmı iş bulabiliyor. Bir kısmı da işte böyle işsizlik gün geçtikçe artarak devam ediyor. Onun için farklı olmanız gerekiyor. C V'nizi güçlendirmeniz gerekiyor. Ne demek istediğimi e, şöyle özetleyeyim. Benim bir torunum var yedi yaşında. Bir gün bizim eve gelmişti. Bahçeden çıktık, kapının önünde iki tane kadın karşıdan geliyor. Bizim iki tane torunun elinde de tavşanlar vardı. O tavşanları sevmeye geldi iki kadın ve orada konuşurken işte ismin ne senin ya de sen nerede okuyorsun? İşte üniformasını da gördü. O da söyledi ve e, kadın ona İngilizce bir şeyler sordu. Sonra cevap verdi. Almanca bir şeyler sordu. Yine cevap verdi. Ben tabii Almanca bilmediğim için yani ben de ne konuştuklarını tam bilmiyorum. Ama küçük olan Aliye, ondan iki yaş küçük, o da beş yaşında. Kadına döndü dedi ki ama benim ablam Fransızca da biliyor dedi. Yani kadın ona Fransızca sormadığı için de o da herhalde alındı ki kadın da dedi ki yok o bende yok dedi. Şu o kadar hoşuma gitti ki söylemek istediğim şu. Rakibiniz bunlar. Yani artık işte önceden biz diyorduk ki tecrübe İngilizce öğrenin. Yani İngilizce artık herkes biliyor. Demek ki başka dil daha bilmek gerekiyor. Sosyal olmak lazım. İşte bir müzik, mutlaka bir müzik aleti çalışıyor, çalıyor olmanız lazım. Mutlaka bir spor dalında ilgileniyor olmanız lazım. Çünkü her şey de iş değil tabii ki. Onu söyleyebilirim. Ben halen e, okuyorum ben de. İktisatı dışarıdan bitirmiştim. Şimdi felsefe öğrencisiyim. Üçüncü sınıfta İstanbul Üniversitesi. Geçen hafta da sınavlarım vardı, ona girdim. Ama bu iki okul arasında da niye üçüncü okulu okumadım, niye sosyoloji okumadım, niye psikoloji okumadım diye de hep böyle dert yanıyorum. Mutlaka size de bunlar da e, bir önerim olarak kalabilir. Sizler çok şanslısınız. Yani aileleriniz belli ki sizi böyle bir okulda okutabiliyor. O açıdan çok şanslı olduğunuzu düşünüyorum. Bu şansınızı iyi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben e, söyleyeceklerim bunlar. Umarım e, bir, bir nebze de olsa sizlere bir e, mesaj verebildiysem ne mutlu bana. Ben mektep okullarına tekrar e, başarılar diliyorum. Ben her zaman e, eğitimin, her zaman okulumuzun emrindeyim. Müsaadenizi de tekrar e, alıyorum. Hepinize kolay gelsin, başarılar.